Evet sevgili dostlar, yeniden merhabalar. 40 Makam 40 Anlam programımızın bu bölümünde Necati Çelik abimizle beraberiz. Abi hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
Seni görmek her zaman güzel.
Çok teşekkür ederim. Aynen.
Allah razı olsun. Şimdi bugün yeni bir makama merhaba diyoruz. Eviç. Yücelik demek Arapçada. Evc asıl. Zirve demek. Şimdi biraz sonra Necati abi hem taksim yapacak hem bize çok güzel bir Selanik türküsü okuyacak bu makamdan. O zaman niye bu makama bu isim verildiğini siz de hissedeceksiniz. İsterseniz sözü müziğin sahibine verelim. Biz dedikoduyu keselim.
Sağ olun.
Müzik kendi kendini iyi ifade etsin. Buyur abi.
Çalın davulları çaydan aşağıya, aman. Kazın mezarımı bre dostlar, belden aşağıya. Kazın mezarımı bre dostlar, belden aşağıya. Dökün sularımı boydan aşağıya, aman, aman ölüm, zalim ölüm, üç gün ara ver. Al başımdan bu sevdayı, götür yâre ver.
Selanik içinde selam okunur aman. Salanın sadası bre dostlar, cana dokunur. Salanın sadası bre dostlar, cana dokunur. Gelin oğlanlara kına yakılır aman. Aman ölüm, zalim ölüm, üç gün ara ver. Al başımdan bu sevdayı, götür yâre ver.
Eyvallah. Eline gönlüne sağlık abi.
Teşekkür ederim.
Evet, aslında bir ağıt gibi bir hava, değil mi?
Ağıttır bu. Evet. Gelin ölmüş, onun üzerine bir yapılan ağıt.
Evet, yani bakın mesela bu makam hemen insanda bir ağırlık meydana getiriyor. Öyle fazla hoplayıp zıplayamıyorsun. Çok neşeli, çok sevinçli olamıyorsun ama tabii bu şu demek değil. Yani genelde yanlış anlaşılabiliyor. Yani müziğin ifade ettiği şey sevinç ve keder, iki zıt kutup. O değildir. Sevinç dediğinizin içinde binlerce sevinç tonu var. Keder dediğimizin içinde de binlerce keder tonu var. Yani insan o kadar basit değil.
Tabii.
O yüzden ben renkleri o yüzden benzetiyorum abi. Bizim kitapta da aslında 40 makam 40 anlamda ilk başta makamları renkler üzerinden anlatmaya çalışmıştım. Orada baktığınız zaman yani her makam aslında tek bir renk değil ama içinde bir sürü küçük nüanslar barındıran tonlar aslında içeriyor.
Bir sürü renk.
Mesela Eviş'te de bir hüzün var ama Hüzzam'dakinin aynısı değil.
Değil tabii ki.
Segah'taki başka.
Farklı bir renk.
Aynen. Yani o yüzden hani şu makam <coughs> çok neşeli bir makamdır, şu makam çok kederli denmez. Çünkü her makamda sevinç ve kederin farklı tonları ifade edilebilir, değil mi abi?
Aslında duygularını hangi makama uygun görüyorsa o anda bestekar ya da şey yapar, o makamdan besteliyor.
Aynen. O makamdan çıkıyor.
Dediğin gibi o zaman hem hüzün hem neşe. Mesela biraz sonra ben okumayı ya da çalmayı düşündüğüm, anons etmiş olmayayım, sen anons edersin de.
Beraber okuyalım. Et ya, niye canım yani?
Bu Karagöz oyunlarında oynanan şey, okunan bir şarkı mı diyelim, türkü mü diyelim, hava diyelim.
Yani Karagöz havası okuyacağız. Çok ilginç. Evet. Hava. Karagöz havası
O da mesela Karagöz'de eğlence müziği olarak çalınıyor.
gibi anlaşılıyor. Aslında onun içinde çok derin şeyler var tabii.
Tabii ki manası derindir.
Tabii. Yani bu da önemli bir şey. Mesela eğlenme genelde işte müzik bir eğlence olarak anlaşılıyor. Modern anlamda müzik gerçekten entertainment, bir eğlenme yöntemi, sektörü, hatta şu anda bir sanayi manipüle ediliyor. Diğer ürünler gibi seri şekilde üretiliyor.
Şey demeyelim, sadece eğlence için değildir müzik.
İşte onu diyeceğim. Yani şu anda anlaşıldığı o.
Evet.
Fakat öyle değil. Yani müziğin asıl işlevi insana kendini, alemi anlatması, hatırlatması.
Müzik Cenab-ı Allah'ın insanlara bahşettiği en önemli hediyelerinden birisi.
Evet. Evet.
Bu duyguyla dini şeylerimize kullanabiliyoruz.
Hı hı.
Çocuk doğuyor, annesi uyutmak için kullanıyor onu.
Ninni okuyor.
Eğlence için kullanıyoruz, oynamak için kullanıyoruz, ağlamak için kullanıyoruz.
Evet, evet, evet.
Derin derin düşünmek için müzik var.
Evet.
Yani hayatımızın her safhasında müzik var yani aslında.
Evet. Yani bu
Bunu sadece birisine atfetmek,
atfetmek yanlış oluyor, eksik oluyor.
evet, eksik oluyor, yanlış tabii.
Yani ama bugünkü anlayışta etrafımızı saran müzik anlayışı aslında bir eğlence gibi gözüküyor.
Tabii hadi eğlenelim, coşalım.
Hadi, aynen. Hatta onu yaparken de saçma sapan yani bir eserin duygusunu bile unutarak biraz önce konuşuyorduk yani. Anan öyle Cemil, baban öyle Cem. Adam anan öyle baban öyle Cemil diyor. Kalkıyorlar şıkır şıkır oynuyorlar. Yani sen söylediğinle yaptığın arasında bir ilgi var mı? Bir durup düşün yani.
Orada sadece ritmi öne çıkarılıyor.
Bu düşünme aynen öyle. O ritmi de istediğin gibi ayarlarsın. Yani çok ağır bir ritmi çok hızlandırırsın.
Evet.
Oyun havası gibi olur. Bu meşhurdur. Hababam Sınıfı filmini biliyorsunuz. Onun müziği meşhur. O da aslında Türk müziği makamlarıyla bestelenmiştir. Güzel bir bestedir. Şimdi onun mesela aynı melodiyi ağır ritimle çalıyorsun. Hüzün duygusu oluşturuyor. Yürük, hızlı çalıyorsun. Oyun havası. Aynen öyle. O yüzden yani müziği böyle tek bir kalıba sığıştırmak mümkün değil. Aynen Necati abinin dediği gibi müzik her şekilde insanı izah eden ve insana da etki eden olayların hepsinin bir dili. Müzik denen bir dil var.
Evet, evet.
Yani
Buna peri dili diyordu rahmetli hocam.
peri dili. Musa, musiki kelimesi oradan gelir. Eski Yunanca'da asıl isim Musa'dır. Musa, işte bugün İngilizce ve Fransızca'da da var. Muse veya Muse denilen aynı kelime eski Yunanca'dan geliyor. Peri demek.
Hı hı. Musikada öyle bir şey orada.
Musikada peri dili demek. Bir sürü mus var abi. Onların içinde işte tiyatro perisi var. Bunların hepsi ilham perisi. Tarihin var, edebiyatın var, şiirin var. Musikininki de var. Ona öterpe deniliyor. Öterp. Onun ayrı bir ismi var. Şimdi müzik kelimesi oradan geliyor.
Evet.
Şimdi geçenlerde bana sordular. Hocam işte siz müzik diyorsunuz, niye musiki demiyorsunuz? Dedim güzel kardeş aynı şey zaten. Yani musiki kelimesi de gençler Arapçaya eski Yunanca'dan girmiştir. Eski Yunan özellikle filozoflarını tercüme ederken onların eski Yunanca'daki musika tabiri musiki olarak geçmiş. Fakat bizde tabii iki ayrı sanki müziği tanımlıyormuş gibi giderek geliştiği için bugün işte müzik deyince daha çok batılı müzik, musiki deyince daha çok bizim müziğimiz anlaşılıyor.
Evet.
Aslında kavram aynı kavramdır, ifade edilen şey aynı. Yani bunu da bir genel kültür olarak bilelim. Gene karşımıza bak ilham çıktı, ilham perileri. İlham perisi lafı da oradan geliyor. Eski Yunan mitolojisinden gelir. Niye peri yani? Peri, peri kim abi? Yani gördük mü, görmedik mi? Hani periye benzetilen hanımlar oluyor. Ama o güzellikten dem. Hepsi de ilham veriyor mu bilmiyorum. Ama bunlar ilham veriyor. Şimdi bu dinlediğimiz türkü Selanik yöresinden. Aslında Rumeli çok ilginç bir coğrafya. Bizim aslında bütün medeniyetimizin coğrafyaları ilginç. Abi Rumeli'de mesela böyle Eviç makamı, Hicaz makamı, Uşşak benim bildiğim çok kullanılıyor.
Çok kullanılmış değil mi? Evet.
Yani sanki o yörenin insanın duygusunu daha çok ifade eden.
İşte geçen konuşmuştuk mesela Hüseyini Anadolu makamıdır bence.
Daha çok, evet.
Gibi. Ev işte o Trakya bölgesine, Rumeli.
Rumeli yani şahane gözler şahane.
Evet. Eyvallah.
Allah Allah. Şimdi Eviç bak yüksek, yüceden başlıyor. Sonra giderek senin böyle boynun bükülüyor bükülüyor. Evet şikayetini ediyorsun da sonrası niyaz. Hep tazarru durumuna, hep Allah'tan dileme durumuna gelir. İnsanın burukluğu aslında Rabbine yaklaştıran bir şeydir. Tabii Rabbi ile bağı devam edene. Bu Rumeli coğrafyasında abi, şimdi Necati abi kendisi Konyalı.
Rumeli Türkleri aslında pek çoğu Konya ve Karaman'dan göçmedir.
Evet.
Yani ta Fatih döneminde. O yüzden ben Rumeli'de program da yaptım. Pek çok yerini gördüm. İnsanlarla da muhabbet ettim. Hala bazılarının şivesi Konya şivesi, Karaman şivesidir.
Ha, ben gitmedim oraya, bilmiyorum.
Tabii tabii. Hala barındırırlar. Mesela abim Bulgaristan'da 3,5 sene yaşamıştı. Orada Türk köylerine gidiyorlar. Kurban Bayramı'nda davet etmişler. Gittik diyor. Kurban Bayram namazından sonra evlerine çağırdılar diyor. Bütün insanlar var. Abi bir sofra geldi diyor. Konya sofrası. Bamya çorbasıyla başlıyor. Arkadan zerdeli pilavı falan filan. Bildiğin Konya'daki yemek usulü aynen devam ediyor.
Allah Allah, bildiğin Konya.
Şiveleri aynen devam ediyor. O yüzden aslında bu tarihi de çağrıştıran bir şey. Yani nereden geldiler, neredeler?
Tabii tabii.
Rumeli deyince de aklımıza bunlar geliyor. Bu arada bir şey daha hatırlatayım abi. Genel kültür olsun gençlere. Birçok insan der ki işte nerelisiniz? Biz aslen Selanikliyiz. Aslında aslen demeniz lazım. Selanikliyiz deyince ben karşıdaki orada doğdu anlıyorum. Yani Allah Allah sen oradan mı geldin?
Hı hı.
Yok atalarımız. Ha, o zaman aslen de veya atalarımız oradan de. Selanikliyiz derler. Bugünkü Selanik şehrinden geldiklerini sanırlar. Tarihimizle, kökümüzle pek bir alakamız olmadığı için hani ben genel bir şey söyleyeyim. Selanik büyük bir sancaktır. Yani bugünkü Makedonya'nın yarısını, Yunanistan'ın önemli bölümünü içeren, hatta Arnavutluğun bir kısmını içeren büyük bir bölgedir. Hani böyle dedikleri zaman atalarınız biz Selanik'ten gelmeyiz, şehirden illa gelme demek değildir. O bölgeden gelme demektir.
Aslında ben Selanik'te onu çok gördüm. Biz Osmanlıyız diyen Yunanlıları gördüm yani.
Vardır.
Biz hala Osmanlıyız diye.
Değil mi? Yani bunu diyen Ermenileri de ben gördüm. Şimdi bu kültürel etki tabii böyle bir asırda gidecek bir etki değil. Müziğine sinmiş abi, istediği kadar değilim de.
Kazısan da altta izi duruyor canım yani.
Var zaten yani bunu konuşmanın bile manası yok. O yüzden yine aynı noktaya geliyoruz. Kendimizi bildikten sonra her yer bizim. Yani dünya bize açıktır.
Evet.
Allah öyle yaratmış. Bu türkü de Eviç makamıyla ilgili abi. Bakalım Ahmet Avni Bey ne demiş?
Eyvallah.
Onun tanımı da önemli. Ona bir bakayım. Ahmet Avni Bey Eviç makamını şöyle tarif ediyor. Ol hüma pervaze, evci vahşet olmuşken mekan, dinlese sazı dili, avuşum eyler aşiyan. Yani diyor ki o hüma gibi. Hüma ne? Hümayun kelimesi de oradan geliyor. Hüma devlet kuşu demek.
Kuş.
Devlet kuşu ama. Eskiden niye devlet kuşu diyorlar biliyor musunuz? Hümayun kelimesi de oradan gelir. Saltanat demektir.
İşte Taht-ı Hümayun mesela denir. Şuradan geliyor.
Huma kuşu yükseklerden ses verirdi.
Efsaneye göre Hüma kuşu bizim Erzurum türküsü. O devlet kuşu mantığı abi eskiden bütün erkekler bir meydana toplanıyor. Bir kuşu bırakıyorlar. Kimin kafasına geliyor, konuyorsa onu diyorlar sen bizim sultanımız oldun.
Evet. Aa, enteresan.
Ha, böyle bir efsane vardır. Devlet kuşu lafı oradan. Daha sonra bizim piyangoya falan uyarlandı. Başına devlet kuşu kondu. İlla parayla pullu oluyor yani. Devlet mesela bilgiyle olmaz bizde. Yani güzel konuşma, güzel edeple olmaz. İlla parayla pulla.
Para olacak.
Bizde patronluk öyle. Şimdi burada ne diyor? Ol hüma pervaze, yani hüma kuşu gibi uçan sevgiliye yaban dünyasının zirvesi mekan olmuş. Yani o bize pas vermiyor. O vahşet içinde bizden uzaklaşmış, yükseklerde uçuyor.
Yabancılaşmış.
Biz ufak kaldık yani.
Evet.
Ona yukarıda bakıyoruz. Ama o gönlümün sazını bir kere dinleseydi hemen gelir kucağımı yuva yapardım. Yani aşağıya iner.
Evet.
Zaten Eviç makamını anlatıyor. Zirvelerde bir kuş var. Giderek aşağıya doğru iniyor ve orada karar ediyor. Dediğim gibi asıl Arapçada doruk demek. Bir dağın doruğuna, zirvesine evç denir. Oradan geliyor. Peki ne tür bir makam? Hemen siz de anladınız. Uhrevi bir makam. Yani duygu dünyanızı hemen ahirete çeker. Bu dünyayla irtibatınızı keser.
Çok hemen hakim olan bir makam insan.
Çok insana hemen hakim oluyor. Şimdi istersen abi bizim Karagöz havasını okuyalım.
Eyvallah.
Şimdi gençler, Karagöz oyunu sadece eğlencelik bir oyun değil. Tasavvufi bir oyundur. Onun inceliklerini daha çok anlatacağız. Ama şu Karagöz havası klasik bir havadır. Onu bir okuyalım. Bakın siz de sözlerini falan bir dikkat edin. Orada neler anlatıyor? Yani o sözlerin altında çok derin şeyler var. Siz de fark edeceksiniz. Şimdi inşallah Necati abi lütfederse beraber okuyacak mıyız abi?
Estağfurullah. Yardım etmeye çalışırım. <laughs> Uymaya çalışırım sana.
Tamam.
10 kere demedim mi sana, sevme dokuz yar, sevme dokuz yar. 10 kere demedim mi sana, sevme dokuz yar, sevme dokuz yar. Sekizde safa, yedide cefa, olmaya zinhar, olmaya zinhar. Sekizde safa, yedide cefa, olmaya zinhar, olmaya zinhar. Altı ile beş, dört ile hiç başa çıkılmaz, başa çıkılmaz. Altı ile beş, dört ile hiç başa çıkılmaz, başa çıkılmaz. Üçün ikisin terk ede gör, takala bir yar, takala bir yar. Üçün ikisin terk ede gör, takala bir yar, takala bir yar. Eyvallah. Eline sağlık. Evet. Şimdi bu bir Karagöz havası. Karagöz biliyorsunuz bir perde var. O perdeye arkadan ışık veriliyor. Arkada bir takım karakterler var. Onlara suret deniliyor, tasvir deniliyor. Onları arkadaki bir adam oynatıyor. Ona da hayali deniliyor. Bakın bunların hepsi çok önemli kavramlar. Benim en son çıkan bir Tevhid Medeniyet kitabım var. Bir bölüm Karagöz'ün ibret almamız gereken anlamlarını anlatıyor. Şimdi burada bir takım insanlar gelip geçiyor. Yani aslında o perde günlük hayata benzeyen bir perde. İşte Karagöz pek okumamış, samimi, biraz gırgır seven bir adam.
Evet. Biraz halk tipi.
Halk tipi. Hacivat daha okumuş yazmış. Bugünün entel tiplerinden birisi gibi. Orada efendim Yahudisi var, Tuzsuz Deli Bekir'i var, yani içeni, efendim mahallelisi var, evler var, mezarlık sahnesi var, var oğlu var. Yani birçok sahne var, birçok oyun var. Peki bu kadar çok şey var da aslında ne var? Aslında bütün bu anlatılanlar günlük sanki bir şeyleri anlatıyor, güldürüyor ama esasen insana kulluğunu hatırlatıyor. Çünkü aslında o perde dünyadır, dünya hayatıdır.
Allahu Teala'nın yaratması olmazsa hiçbir varlık olmaz. O yüzden ışık yanmadıkça perdede hiçbir figür gözükmez.
Evet.
Bu çok temel bir tasavvufi hakikattir. Yani Allah insana varlık bahşetmiştir. O yüzden insanın varlığı vardır. Veya her varlık öyledir. Allah bahşetmedikçe hiçbir varlığın yoktur. Yani fazla